Merhaba arkadaşlar, oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile'da ne yapacağız? Bugün FIFA Mobile'da nasıl yüzgen olunur arkadaşlar. Size takımımı göstereceğim, dizilişi göstereceğim, taktikleri göstereceğim falan filan, bunların hepsini göstereceğim yani yüzgen nasıl olunur FIFA'da. Ee, benim takımımı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an takıma girdim. Takım değeri dokuz milyon. Ve benim takımım arkadaşlar P S G'yi seçmiştim ben. Direkt videoya girdim bu arada yani. Hiçbir şey istemeden. Direkt girdim yani. Like atarsanız yine sevinirim ama bir bu videoyu da on beş like gelirse bu tarz videoların devamı gelecektir. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar konuya geri dönelim. Ee, gördüğünüz gibi benim takımım arkadaşlar yüzgen. Şimdi öncelikle e, yüzgenin yanındaki doksan iki yazan arkadaşlar e, şey oluyor. Ne oluyordu lan? Ulan ben bile unuttum. doksan iki o vallahi unuttum. Neyse arkadaşlar, o doksan iki ne oluyor? Şöyle bir açıklama yapayım. Adını unuttum şu an ama. He, kimya, kimya, evet. Kimya doksan iki olan arkadaşlar kimya. doksan iki kimya nasıl artar arkadaşlar? Nasıl fullenir? Onu da size şimdi göstereceğim. Arkadaşlar kimya mesela Beşiktaş'ı seçtiniz. Ee, ya da ben direkt kendimden örnek vereyim. Ben P S G'yi seçtim, yani Paris'i seçtim. Paris'teki oyuncuları arkadaşlar buna koyuyorsunuz. Yani gidip Beşiktaş'tan alıp, yani şöyle diyeyim, Paris'i seçip arkadaşlar gidip Beşiktaş'tan oyuncu alıp buraya koyarsanız kimyanız yükselmez arkadaşlar. Niye yükselmez? Çünkü bağlantıları yok. Eğer Paris'ten e, Paris'i seçip Paris takımını seçip Paris'ten oyuncu alırsanız arkadaşlar geniniz de daha çok artar, kimyanız da daha çok artar ve bu hale gelirsiniz. Beni gördüğünüz gibi şu an yüz gen ve doksan ikide kimyam var arkadaşlar. Zaten takımımı görüyorsunuz. Kalecim, sol kanatım, santraforum, sağ kanatım, orta saham ve e, stoperlerim, sağ bekim, sol bekim şu an hepsi Paris'te oynayan oyuncular. E, Paris'te oynadığı oyuncular benim takımımda Paris arkadaşlar. Gördüğünüz gibi genim yüz, e, doksan ikide şeyim var, kimyam var. doksan iki olması gerçekten bu arada arkadaşlar bayağı zor. E, kimyayı yüz yapmak da bayağı zor. Kimyam şu an niye yüz değil? Çünkü şurada gördüğünüz arkadaşlar oyuncu bu P S G'de oynuyor ama e, orta gördüğünüz gibi M Ö Ö olması yerine benimki sadece M Ö olduğu için şu an bu oyuncudan kimya gelmiyor arkadaşlar pek fazla. Şu gezdirdiğim oyuncudan pek fazla bir kimya gelmiyor arkadaşlar. Az geliyor. E, bu oyuncuyu değiştirdikten sonra kimyanız daha da çok artar arkadaşlar. Eğer daha çok e, güçlü karakter aldığınızda mesela benim şu an sağ bekle sol bekimi görüyorsunuz. E, mor değil. Bu da değilmiş arkadaşlar. Şu an doksan üzerinde değil bu üçü. Şu üçü doksan üzerinde değil. Bunlar olsa benim kimyam daha çok artar ve yüz olur arkadaşlar. Neyse dediğim gibi eğer bunları yaptıktan sonra yani bu hataları yapmayın arkadaşlar. Paris'i gidip seçip de Beşiktaş'tan, Real Madrid'den oyuncu alıp buraya koyarsanız e, ne geniniz zor artar. Geniniz artar arkadaşlar ama kimyanız artmaz. Şu an oyuncuların yerini değiştirdim mesela, düştü genim. Tekrardan arttı. Dediğim gibi e, P S G'yi seçtiyseniz arkadaşlar P S G'den oyuncu alıp buraya koyacaksınız. Beşiktaş'ı seçtiğiniz zaman da Beşiktaş'tan oyuncu alıp buraya koyacaksınız. Real Madrid'i seçtiğiniz zaman Real Madrid takımında oynayan oyuncuları buraya koyacaksınız ve kimyanız daha hızlı yükselecek. Geneniz de daha fazla yükselecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu söylemek için yapmıştım. Çünkü çoğu kişi bunu bilmiyordur belki ama ben yine arkadaşlar yani bilenler de vardır, bilmeyenler de vardır. Bunun için bir gireyim ben de göstereyim dedim yani. Benim için şey değil ama e, neyse arkadaşlar, şimdi bayağıdır anlattım şu an. Bayağı anlattım. Yani kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup video like atıp bir de arkadaşlar bildirimleri açarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yapanlara teşekkür ediyorum. Böyle bilgili videolar istiyorsanız da yorumlar kısmına yazarak arkadaşlar kendinizi belli edin. Buradan kahraman serüvenine girelim. Maç yok mu? Maç oynayalım ya. Evet, şurada bir maç var abi. P S G ile P S G. İkimiz de yüz geniz ama üç sıfır önden başlatıyorlar abi. Nasıl çevireyim ki? Bayağı oynadım bu maçı. üç dört kere oynadım ama çeviremedim. Yani üç sıfırdan çeviremiyoruz arkadaşlar. Zor yani. İmkanı yok hatta. İmkanı yok gibi gözüküyor yani. Emin değilim. Bakacağım şimdi bakalım. Sizlerle birlikte çevirebileceğiz mi bu maçı? Şu an gördüğünüz gibi on beşinci dakikada ve P S G üç sıfır beni yeniyor. Otomatik olarak onu fazla golden başlatıyor. Dördüncüyü de yedik hatta. Ama atar yani abi buradan. Kolay. Kolay atması. Şimdi Mbappe ver pası abi. Güzel. Buradan Messi'ye. Messi last bir e, çalımını yap abim. Geç hepsini abim. Helal be abim. Helal. Messi gidiyor şu an. Messi görüyorsunuz. Verdi Hakimi. Hakimi ortaya doğru açıyor. Mbappe vurdu kafayı, gol. Bu kadar abi. Bu kadar. Benim tarzım bu. Messi ile gidiyoruz, veriyoruz pası, ortaya açıyoruz. Mbappe vuruyor kafayı, gol oluyor. Gördüğünüz gibi tekrardan izleyelim. Güzel bir orta gelmiş. Mbappe de güzel vurmuş maşallah. Superman. Erime Superman. Gerçekten güzel vurmuş bu arada. Evet, şu an şuradan atağa çekelim arkadaşlar. Yukarıda atak var. Eğer yukarıdaki atak tuşuna basarsanız bütün oyuncularınız ileri doğru gelecektir ve gol atma şansınız daha çok yüksek olacaktır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi Messi gidiyor. Messi çekti topu. Messi sağdan soldan Messi baktı kaleye, vurdu. Kaleci son anda çıkıyor. Neymar, penaltı var. Orada penaltı var. Orada penaltı var. Kabul etmiyorum arkadaşlar. Gerçekten orada hakemin bir faul vermesi lazımdı. Evet. Ve Ronaldo vurdu, gol oldu. Vurdu, gol oldu. yirmi altıncı dakikada ikinci golümüz geliyor abi. Gördüğünüz gibi her şey mükemmel gidiyor. dört iki yaptık arkadaşlar maçı. Sizin sayenizde oldu galiba. Gerçekten iki üç kere falan oynadım ben bu maçı. Çeviremedim arkadaşlar. Bir gol bile atamadım. Şu an maç durumu dört iki. yirmi altıncı dakikadayız. Bakalım eğer video çektiğim için herhalde böyle bir yetenek geldi. Doğuştan bir yetenek. Herhalde ondan olabilir. Aha. Yalnız arkadaşlar direkt de yani beddua etmeyin he. beşinci yiyorduk yani. Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın gerçekten. Eğer arkadaşlar Instagram e, açıklama kısmında var Instagram'ım. Oradan da başka sorularınız varsa yazabilirsiniz. Haberiniz olsun. Oradan da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında Instagram'ım var. Buradan abi Neymar var şurada.
Ah be. Şimdi iki takım. Bende Gueye yok mesela. Gueye yok bende. Gueye'yi de alabilirdik. Oo abi ben onu tutacak diye attım lan oraya. Tutamadı. Neyse Neymar aldı topu verdi. Mendes verdi. Tekrar Mbappe'ye. Mbappe çok güzel bir pas. Mbappe verdi pası. Çok iyi abi. Kaptırma onu. Kaptırma onu, ver Messi'ye. Hadi Messi oğlum, hadi koş. Ama var ya orada yine bir penaltı var. Orada yine bir penaltı var yani. Messi orada zorladı. Gerçekten zorladı. Bak şimdi gel abi. Gel gel gel. Oo çok iyi geçti lan. Botla motla yapıyoruz da gerçekten iyi oynuyor arkadaşlar. O da yüzgen olduğu için. Neyse. Bizde de Ramos var abi. Onlarda da var da benim Ramos'um daha iyidir diye tahmin ediyorum. Benim Ramos daha iyi. Benim Ramos'um daha iyi. Benim Ramos'um artı sekiz artı yedi falan. Neyse ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı dört iki bitirdik. Adamlar üç gol vermeseydi şu an iki bir falandı maç. Evet iki birdi. Neyse Messi ile gidelim. Şöyle tek başımıza. Messi ile geçiyoruz arkadaşlar. Messi ile geçiyoruz. Çalım nasıl yapılır onu da bilmiyorsunuz. Şuradaki sağdaki sprint, hızlı tuşuma, hızlı basma tuşunu arkadaşlar sağa sola üste aşağı kaydırarak çalım yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Gösterdim. Bunu da bilmeyenler için kısaca anlattım. Çok kısa sürdü ama olsun. Verdi pası. Verratti bu. Oo vuramadı. Neymar vurdu, gol. Gol. Vallahi gol. Geldi, bir gol daha geldi arkadaşlar. dört üç oldu. Gerçekten bir gol bir gol daha geldi. Şöyle Verratti vurdu. Defanstan dönen top Neymar. Güzel bir vuruş. Ve dört üç oldu maç durumu. Şu an çevirirsek gerçekten mükemmel olur ya. Hadi abi çevirelim ya. beş dört yapabilir miyiz acaba? on beş dört yapamayız. İmkanı yoktu. dört dört belki yaparız diyecektim. Gol yedik. Hop kaydı. Hayır yedik. Messi atar abi. Messi atar. Messi. Çeviremeyiz abi. Bu saatten sonra biraz çok zor. Biraz değil bayağı zor. Neyse Messi'ye verirsek topu belki çeviririz. Adam tek başına oynuyor resmen ya. Çok güzel bir pas. Gerçekten mükemmel bir pas. Hakimi vuramadı abi ya. Ramos. Ramos çık önümden. Çık önümden. Defansı terk et. Senin ne işin var burada? P S G şey, P S G diyorum. Manchester'a falan git ya. Ronaldo da bu arada açıkta kaldı. Fenerbahçe falan gelecek galiba. <laughs> Fenerbahçe geldiğini düşünsene. Neyse o iptal olmuş. Fenerbahçe falan gelmiyor ya. Oğlum bu Messi yargı dağıtıyor bak karşıdaki ha. Bak şimdi penaltı yapayım da görün. Penaltı nasıl yapılır derken altıncı golü yedik. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Oğlum adamlar çiğnedi lan bizi. Tam dedim çevireceğiz. Yok çeviremedik maalesef. Başaramadık. Neye başaramadın amınım? Vallahi başaramadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi fol yapacağım harbi ha. Çok sinirimi bozdular. Fol de yapamıyorum.
Ramos çevirdi şimdi. Verratti verdi pası Neymar. Neymar Mbappe'ye güzel bir pas. Messi'ye. Hadi oğlum koş oğlum koş. Aa valla. Ama fol var ya. Messi'nin ağzına sıçıyorlar abi, gördüğünüz gibi vallahi var. Bakın şimdi free kick'ten nasıl gol atılır lan Messi. Ana bize vermedi. Oğlum folü biz mi yaptık? Arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Folü biz yapmış olamayız ya. İmkanı yok abi. Messi'nin orada ağzına sıçtı, bir de fol verdi onlara. Yok yok, haksızlık. Vallahi haksızlık. Yorumlara yazın arkadaşlar. Mbappe çok güzel bir pas ama Messi onu hak etmiyordu ve gol geldi Messi. Ana bu Messi değil mi? Bu Messi değil. E, Messi çıktı arkadaşlar sahaya. Messi'nin yerine Di Maria girdi oyuna. Yedeklerimizden Di Maria. O da P S G'den arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da P S G'de oynayan bir yedek oyuncum. Sağ kanatım. Di Maria zaten bilirsiniz. Onu sokmuş oyuna. altı dört. Yani çevirmek imkansız aslında ama yine bir denenilir ya. Deneyebiliriz yani. Denemekten zarar gelmez. altı dörtten en fazla altı beş yaparız belki. Bir ihtimal. Bir ihtimal. Yok yok, başka gol atamayız. Messi'ye geldi top yine. Ulan Messi. Hayatını oh be atamadı. Vallahi atamadı. Benim dediğim oyuncu gol atamıyor ya. Oğlum ben o topu nereye attım? Sakin sakin indir. Çok güzel. Ramos. Verdi topu Hakimi. Şimdi Vitinha verdi tekrardan Di Maria. Di Maria gidiyor abi. Di Maria çok uzaktan çok güzel şutlar çekebiliyor arkadaşlar falsolu. Şimdi göstereceğim size eğer önü müsait olursa. Evet bakın şimdi buradan çekeceğim. Vallahi of. Vuramadı arkadaşlar. Kaleci biraz ilerideydi ondan. Kaleci geride olsaydı tutması biraz zordu. Biraz zordu. Belki tutardı ama bu kadar rahat tutamazdı. Şimdi verdi. Hadi oğlum. Hadi Neymar oğlum. Tamam Mbappe de olur. Mbappe de olur. Ama bitirme orada, maç mı bitirilir? Bir altı beş yapsaydık ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomda bir şeyler öğrendiyseniz, eğlendiyseniz gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Bir de arkadaşlar like tuşuna basıp abone olursanız gerçekten e, beni daha çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki FIFA Mobile videosunun gelmesini istiyorsanız like atarak kendinizi belli edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay, kendinize iyi bakın. Öptüm. Çayz.